Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz nasıl yapılır? E-Devlet üzerinden faturamızı nasıl ödeyebiliriz? Ben bunu ödemeden önce, yapmadan önce birkaç kere deneme yaptım. Sistemde hata verdi. Fakat bu yolu izleyip bu şekilde yapacağız. Engellilerimiz bildiğiniz gibi P T T'ye gidiyordu, elektrik faturasını ödüyordu ve engelli indiriminden faydalanıyorlardı. Şimdi sistem E-Devlet üzerinden evde faturanızı ödeyebilirsiniz. Bunu yapmadan önce e, abone numaranızı bilmeniz gerekiyor. Hangi aboneye bağlıysanız bunu bilmeniz lazım. Bir de ya böyle P T T kartı olmalı ya da kredi kartı olmalı. İkisinden biri olmalı. Şimdi E-Devlet üzerinden faturamızı nasıl ödüyoruz ve indirimli nasıl yararlanıyoruz hep beraber yapalım. İlk önce giriş yapıyoruz E-Devlet'e. Evet, girdikten sonra buraya arama çubuğuna, evet, e, buraya elektrik yardımı fatura ödeme diyoruz. E, P T T Genel Müdürlüğü ile beraber diyoruz. Evet, bizim indirimimiz burada. Devlet yüz otuz T L indirim vermiş, yardım yapmış. Benim faturam gördüğünüz gibi dört yüz seksen üç T L. Ee, hesabımda hesabımda üç yüz altmış bir T L var. Şimdi bu indirimle beraber nasıl oluyor hep beraber yapıyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi e, fatura öde bölümü var. Bakın, P T T Genel Müdürlüğü elektrik yardımı ile fatura ödeme diyor. Bakın bu bölümden fatura ödeme. Zaten ben bunun linkini videonun altına paylaşacağım.
Evet, sistem bu şekilde geliyor. Ee, şimdi e, kurumun adı, sizin e, elektrik fatura müdürlüğünüz neresiyse onu işaretleyin. Ben Yeşilırmak'ı işaretliyorum. Dediğim gibi abone numarasını soruyor. Abone numaram benim bu. Ve sorgula diyoruz. Bir defa e, borç sorgulaması yapılabilir diyor. Ve tamam diyorum ben buna. Ve bundan sonra fatura seçin diyor. Evet, bakın gördüğünüz gibi faturam burada dört yüz seksen üç T L. Tıklıyorum buna. Bakın indirimim de bu kadar burada. Ve ödenecek tutar üç yüz otuz beş T L'dir. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. E, kart bilginizi buraya yazıyorsunuz. Bunları doldurduktan sonra kartının arkasındakini yazmanız lazım. Tabi bu bilgi, bu bilgi gizli. Bunu saklayacağım. Ve bundan sonra buraya yazdıktan sonra buraya ödeme, ödeme yapacağız. Şimdi ödeyeceğiz. Evet. Onaylıyor musunuz diyor. E, ve onaylıyorum dedikten sonra eğer sistem hata vermezse cebinize mesaj gelecek. Hangi karttan ödüyorsanız o, o ki hangi kime aitse ona mesaj gelecek. Ben şimdi tamama basacağım. Cep telefonuma mesaj gelecek mi? Bakıyoruz. Evet, hata verdi gördüğünüz gibi. Dediğim gibi sistemde küçük bir hata var. Bu herhalde cumartesi pazar olduğu için olabilir. E, tam bilgim yok. Fakat dediğim gibi e-devlet üzerinden elektrik faturasını ödemek için bu şekilde yapılıyor. Dediğim gibi ödeme öde yap ödemeye bastıktan sonra Cebinize mesaj gelecek. O mesajı ekrana yazdıktan sonra faturanızı ödeyebileceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Her zaman dediğimiz gibi biz sizinle varız. Bizi takip etmeye devam edin.